Arkadaşlar videoya geçmeden önce aranızdan bir kişiye V P hediye etmek istiyorum. Yapmanız gerekenler videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz ve yorumlar kısmına katılıyorum haricinde bir yorum yapmanız yeterli. Ayrıyeten de siz de ucuz ve güvenilir bir şekilde Valorant Points almak isterseniz açıklama kısmında V P bakkalından alabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz yeni sezon geldi. Bu Cyrax mi nasıl okunuyor bilmiyorum. Yeni bir set gelmiş. Bu setten ben abi Ghost alacağım ve bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle şöyle savaş biletini bir alayım. Savaş biletini Radiant için aldım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yoksa tabii ki almazdım. Al değiliz. Şöyle abi Ghost'u direkt çekmek istiyorum. Kelebek melebek gelmiş. Yelpaze gelmiş. Yani bence boş. Zaten Vandal skin'i falan da çok var. Ghost'ta Sirpunk'tan sıkıldığım için alıyorum şu an. Şöyle alalım. Şu an için diğer şeyleri açamayacağım arkadaşlar. Radiant yok hesapta. Biraz kastıktan sonra ilerleyen zamanlarda daha da inceleriz. Şöyle animasyonu şu an açamıyoruz. Ne lazım? Hemen hatta iki bin Radiant sonra açılıyor. Arkadaşlar şöyle bayağıdır size bir ranked sunamıyorum. Güzel bir ranked maçı sunmak istiyorum. Hazırsanız oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şöyle baktığımızda Heaven map'i gelmiş. Jet'imi aldım. En sevdiğim map'tir kendisi bu arada, onu da söyleyeyim. Ghost'ta görüyorsunuz. Yükselttim Ghost'u arkadaşlar. Maçı sonradan çekiyorum. Yani bitiriş haricinde şu an tamamen yükselttim. Bakın şöyle bir animasyonu var. Bence gayet şık. Y animasyonu bence bayağı güzel. Elde tutuşu da güzel duruyor. Bakalım. Şu anda bir ses yok. A gelmeyecekler. Büyük ihtimalle Reyna o kadar açıldığına göre, düşmediğine göre. Şöyle bakalım. Karşılığının kompu da fena değil. Saldırı kompu biraz daha. Oo, C'ye girmişler hocam. Orada arkadaşlar bu tarzda gameplay isterseniz şu like'lara bir abanın da.
Spike yerleştirildi.
Biraz belli edin ya. Sen gel bakayım.
Biri gitti.
A Vuruşa bak şimdi bak.
Ayakta kalan son oyun.
Yücelik Lav'un attığı vuruş. Arkadaşlar şöyle ilk tur şöyle küçük aksaklıklar oldu. İkinci turda da biraz kötü oynadık. Abi ben şöyle Vandal'ımı alıyorum. Artık bundan daha fazla uzasını istemiyorum. Şöyle abi hemen short'u bende. Bakalım Anomali Vandal'ımı aldım. Immortal Uğurlu. Bir yandan V C T bıçağım. Bakalım gelin. Abi bu arada dediğim gibi uzun videolar için abi şu yorumlara bir abanın ya. Bir yorum atın. Oğlum Jet orada, Claw burada, ne kadar bir dağınık bir oynama kanka. Turnuvada mıyız? Ne, bu ne kasma ya? Ha ben dönüyorum ya. Buraya oynamıyorlar. İkisi de, oo, ikisi de orada hem de.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi.
Bir düşman kaldı.
Ya Allah'ım ya Rabbim, ama kanka bu ne ya? Biliyordum pustunu diyenini de. Tamam abi, geçen eli görmezden gelin. Çünkü artık biraz ciddi oynamaya başlayacağım.
Çekiyor muyuz?
Sinir olmaya başladım.
Çektim.
Gerçekten tilt olmaya başladım biraz.
Yardım.
Hadi gel bakayım.
A var.
Bana bir yalan at da bir söveyim.
Bıçaklandı.
Gel hadi gel.
Çıktı çıktı.
Allah'ım ya Rabbim bak hala yalan atıyorlar.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Neyse ben alacağım entry'mi aldım abi. Benden fazlası şart değil.
Bir düşman kaldı.
Bravo takım. Tamam abi ben entry'mi aldım. Birini de lowladım. Onu vurur muydum? Vurabilirdim. Olsun. Gerek yok. Arkadaşlar zaten eski aim'imi de benden beklemeyin. Çünkü zaten eskisi kadar iyi oynamıyorum oyunu. Düzenli de oynamadığımdan dolayı eski Immortal aim'im yok. Yani şu an zaten Diamond üç falanım arkadaşlar. Böyle arada ranked videolar atacağım sizlere. Uzun videolar seviyorsunuz çünkü. O zaman ben de sizlere sunarım. Abi karşı zaten Jett'le Clove haricinde bir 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 şuna bakın. Bence beni burada tahmin etmezler. Operatör alacağımı tahmin edebilirler ama her el A oynuyorum. Yani bence direkt çıkarlar böyle enayi gibi. Ben de bir kill alırım gibi geldi. Ne diyorsunuz? Abi yemeyeceğim o fake'i. Mal.
Spike C'de düştü.
Ama yapma ya. Çıksan oradan.
Abi
Göze geldi.
Çık hadi. Başka var mı kardeşim?
Reyna
Bir C T'ye bak.
Bir düşman kaldı.
Vur ona bak. Körüm. O long'taydı en son ya.
uzunda mıydı kanka? Nerede?
Onu da vurduk arkadaşlar. Oğlum tamam. Olabilir. Ama yani operatöründe de karşıma çıkmayın yani kardeşim, anlıyor musun? A geliyor. Bu sefer var.
Yardım.
Bence sen Valorant'ı kullanman da saçma ya.
Gel buraya.
Eğer kullanacaksın short'u kullansaydın ya.
Hadi gel A'ya.
Yok edin.
Hadi gel A'ya. Allah için gel. Dönüyor.
Cypher lurk'lıdır ya. Cypher lurk'lüdür.
Spike bende gel.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum.
Aldı galiba.
aldı aldı. Double işi de olabilir.
A F K olabilir bak bu.
Son otuz saniye.
Kolpa gibi geldi ama.
Sanmıyorum, ping oynuyor.
Evet A F K güzel.
Sen mi beni geçecektin?
A F K'ymış.
A F K.
Bakalım arkadaşlar. Yani biraz tryhard odaklandım. Çok konuşamıyorum.
Bizde bu iş.
Salak saçma işler yapıyoruz.
Aynı devam edelim bence.
Kusura bakmayın o yüzden.
Av başladı.
Aya koşacak gibi hissettim. Niye?
Dinle.
Evet.
Döndü herhalde.
Abi ben entry'mi aldım. Yapacağımı da yaptım. Çok da kasmaya gerek yok ki. Bu arada denerdim daha fazla da.
Ben
Lüzum yok ya dostlar. Zaten beş iki. Ben bir şuraya ne yardıma gideyim. Hatta bir de temizleyeyim ya gerekirse.
Bir düşman kaldı.
O da buradadır.
Spike ortada düştü.
Geldiyse.
A F K'ydı.
A F K'ydı.
A F K da olabilir.
Bıçak atsana.
Aa yok değil.
Ah tertemiz.
Tamam. Güzel arkadaşlar. beş yedi çok kötü değil. Dönünür mü dönünür. Şu jete yetişeceğim. Kafaya taktım. Beni kimse difleyemez hocam.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam mı? Geleceksin buraya. Şimdi şu yeni Ghost'umu, Cyrax Ghost'u bir alıyorum. Ha bu Cyrax Valorant'ta da yok muydu ya? Aman Valorant diyorum zaten. C S G O'da da Cyrax diye böyle kırmızı siyah bir skin yok muydu ya? Eski C S'cilerden bilenler varsa. Sanki ismini aynı hatırlıyorum dostlar. Bilmiyorum, emin değilim. Ben de bunlar gibi komplike oynayacağım.
Tutarlar büyük ihtimal A F K olur.
Double door'u kıracağım.
C'de Cypher verir Daha yüksek.
İnadına gidip B'ye bir şey ses yapacağım. Allah için gel. Sen büyük ihtimal buradan oynar bunlar ya.
Oyunu yazdım.
Bunlarda o potansiyel var.
Can versene. Biri dark, biri dark. Sağda bak sağda. Bunu çıkar. Helal.
Gel sen de. Allah seni vuramadım. Olur. Bakın arkadaşlar takımımız A gitti.
Can yok.
Ben de double oradan düşürdüm.
Can yok.
Çok iyi oldu. Dağıldık. A'ya gidiyoruz. Hemen bizim takımla oynayalım gençler. Bakalım.
Spike düştü.
Şöyle mid'e göstereceğim bir direkt. Agresif açılmışlar.
Pompalıya dikkat.
Can lazım. Can lazım. Senin için.
Girsenize sadece
Hadi açıl.
Ah.
arkadaşlar, niye ayrı ayrı oynuyoruz?
Açılıyorlar, açılıyorlar, açılıyorlar.
Ekolar.
Ah. Acıdı mı?
İki tane düşürdüm arkadan. Şimdi geliyorum yanınıza.
Jet yardıma gitsene adamlara.
Bir düşman kaldı.
Ben vuramam ya, pikleyecek.
Bizim adamlar
Güzel. Bu kadar.
Temiz.
yavaş oynayalım bence, açılmalarını bekleyelim.
Ekolar çok güzel.
Olsunsa.
Öne geçme şansımız var.
Spike'ımı da bırakıyorum ben.
Hadi çık bir daha. Çıkmadı. Tamam, bizim takımın yanına gidelim.
Yardım et bana.
Darlıyoruz zaten arkadaşlar. Yeterince bu kadar dağınık oynamayı bak bunlar da kaldıramadı.
Bir düşman kaldı.
Sen bir gel bakayım, ne yapıyorsun
Düşman Cypher.
Bir de bu.
orada?
Tertemiz.
Bana bir silah atsanız oradan bir şey atmıyor.
Abi bu kadar basit arkadaşlar yani. İlla biz de böyle sağlam oynamamız gerekiyor. Şimdi abi şöyle ultimi açıyorum bakalım. Long görmedim.
Cypher bundan geçer.
Bakalım.
Gitmez oradan.
Nasıl yani? Merdiven var ya.
Oradan nasıl atlayacak? Ekolar.
Kanka, çok basit <laughs> orada.
Ya sen
Bir dahaki el gösteririm
ben almadım.
Biliyordum içeride olduğunu da.
sana.
Allah o siteni yemeydik iyiydi.
Geçen adam niye Cypher geçemedi orada?
Koru beni, koru beni, koru beni.
Bir düşman kaldı.
Bravo. O da orada.
Beklememiştim çünkü.
Tertemiz.
Güzel arkadaşlar.
Çünkü normalde oraya atılmaz.
Of, ben utandım yani.
Onu da vurduk bir şekilde. Neyse kanka oynayalım hadi ya. Vallahi saçma saçma işler. O vurur şimdi bak ya.
Görüş kısıtlanıyor.
O yüzden ben ona göstermeyeceğim. Yalancı çünkü o. Sen ne yapıyorsun abi? Bu kadar da özgüven fazla, haberiniz olsun da. Bu ne kanka, bu özgüven ne böyle? Bu özgüven de fazla yani kardeşim. Adama bak, şortta bizi bekliyor. Öyle beklersen kafana yersin yani.
Görüşürüz.
Aa, duvarı kırmışlar. Ses gitti. Hadi bakalım. Göstermeyeceğim. Kör atıp bir iş çıkabilir.
Çekilin yolumdan. Ultim hazır.
Tamam vurdum. Aldım abi entry'yi.
Can lazım.
Can at.
Can lazım.
Tamam yirmi vurduk abi. Bence gayet ideal. Çok kötü oynamadık. Maçı bir şekilde de bitirdik. Hızdan uzatma. Bravo.
Yeteri.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Saldıranlar kazandı.
Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.